Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey oynayacağız arkadaşlar. Neydi onun adı? Epic Draw a Stickman Epic Game oynayacağız arkadaşlar. Ama ondan önce sizden bir isteğim var arkadaşlar. Kırmızı abone olmayı, bildirimleri açmayı, kırmızı abone olmayı ihmal etmeyin. Haydi bakalım arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da bekliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Ne çizsek ne çizsek. O film, o play, bu arada yanında Can da var arkadaşlar. Tekliğinin.
Kılıç çek.
Ha?
Kılıç. Kılıç.
Hayır, kılıç değil. Biz kendimize çizeceğiz. Ben biliyorum. Of, bayağı bir ses varmış arkadaşlar. Bu iyidir. Yok. Küçük düğmeli oldu. Yok, bu büyük. Şunu. Olur mu ki? Yok, olmaz artık. Şöyle, şu. Tam ortaya nasıl koyabilirim? Yok. Böyle. Böyle. Tamam. Hop. Dişsiz insan olmaz. Tabii ki de diş. Birazcık çirkin durdu.
Anne kurbağa benzedi.
Yok, bu kötü.
Kurbağa.
Kurbağa. Gel biraz Can. Burada kamera küçük diye arkadaşlar. İyi göremiyorsunuz. Çok küçük. Yanını da göstereyim arkadaşlar. Hop. Ya bu ne ya? Güzel mi?
Evet.
Güzel. Adı bile koymadık neyse. Oh, hello. Neyse, İngilizcem çok iyi değil. Adısı ne olsun? Turuncu adam.
Adısı.
Ama birleşik yazmak lazım. Yani böyle.
Adısı Steve olsun.
Hey işte. Minecraft'ta değiliz.
Adısı
Tekrar böyle avans, böyle ileri git.
Adısı Annet olsun. Annet.
He he. İleri gidemem arkadaşlar. O yüzden mecburen yapışık yazmak zorundayım.
Granit olsun adısı.
Öyle bir şey mi var? Turuncu Adam. Böyle birleşik yazmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa daha fazla yer vermiyor arkadaşlar.
Çamaşırları sereceğim.
Money. Bakın kalem. Kalem. O şimdi arkadaşımızı çizeceğiz diye hatırlıyorum arkadaşlar. O zaten kafasına mor bir şey düşüp şey olacak arkadaşlar.
Kılıç.
Kötü biri olacak.
Kılıç.
Ama hiç oynamadım.
Kılıç abi, kılıç. Kılıç.
Kılıç çizmeyeceğiz Can, adamı çizeceğiz. Ne kadar sakarsın.
Şimdi kılıcı
Hayır. Onu kazanınca çizeceğiz.
kılıç
Şimdi adamı hop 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 hop.
şapka.
Evet. Onun gözleri böyle simsiyah olacak. Çünkü sonuçta kötü biri olacak. Dur birazcık korkunç. Yumruğu gelsin. Sonra diğer yerine böyle olsun. Oldu değil mi?
Hı hı.
Adam koyak arkadaşlar. Adam.
Adam böyle mi yazılıyor?
Evet. Can yeni büyük okula gidiyor arkadaşlar. Yazı okuma yazmayı yeni öğrenecek.
Sen biliyor musun? Annem bizi kupusu yazdırdı.
Ha.
Şimdi.
Bakasına da cam düşünce kötü kötü gözler düştü tabii. <coughs> Adam.
Ama atlarsa kötüye dönüşür.
<coughs> Arkadaşlar birazcık hastaydım. Galiba öksürüğüm kalmış. İsterseniz arkadaşlar sonra canı bir Açılıyor arkadaşlar. Neden böyle çok uzun onu ben de bilmiyorum. Neyse. Ne oldu? Tamam. Geç. Geç. Bak başta birinci hesap. Hı? Ha şey. Tamam. Ağaç böyle miydi ya? Bu kadar iyi mi yapılıyormuş? Normalde yuvarlak diye hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar canınızı görmek için böyle yapmak zorundayım. Mecburum arkadaşlar. Bakın ağaç. Bildiğiniz ağaç. Bak mesela yol yapmak için şeyleri açacağız. Bak. Daha önce biraz oynamıştım arkadaşlar. Tamamen komple boss'a kadar oynamamıştım. Yani az çok biliyorum. Başta zaten böyle ağaç şeyi var. Hadi kalbi alayım. Zaten dördüncü kalbi de kazanacağız. Anam. Anam bu kötü oldu. Bak. Bak yukarıda bizim kötü adam. O ağaçlar var. O yüzden böyle yapıyor. Olur mu? <laughs> Vallahi oldu. Bir daha gelmesin kapatayım. Garanti olsun.
Evet.
Kalp olsun alalım. Biri geldi. Adını onu da bilmiyorum. Canlarımız 5'ten fazla olacak. O yüzden birazcık da götüreyim artık. Daha azıcık küçülteyim. Bu kadar iyi arkadaşlar. Yani ağaç yapmak lazım. Benim adamı yiyemezler ama en azından ölürler yani. Bu kadar basit. Kağıdı alacağız, yapıştıracağız. Ağaçları devamlı yapacağız. Dur. Bak elinde kalp var, gördünüz mü? Bak ağaç yapacağız, büyüyecek. Kocaman bir ağaç yapacağım. Büyüyünce tabletim kadar fazla büyük olacak yani o derece. O kadarını yapmaya çalışacağım. Şu olmadı.
Aman neyse. Bakın kocaman yapacağım, kocaman. Bakalım ne kadar.
Çaya.
Oo, bayağı.
Deniz nerede? Çaya.
Ha?
Buldum.
Kalp çıktı ve o kadar demiştim, tabletim kadar büyük dedim ve oldu. Checkpoint'imizi aldık. Hop. Hop. Hemen böyle karşıdan karşıya geçeriz. Köprü diyelim. Büyük yap, büyük büyük. Sen de büyük yap. Tabii ağaç kötü oldu. Hayır ya bu. Şuraya geleyim, ağaç yaptım. Şu en büyük yaptığım ağacı. Ne oldu kabukçuk? Ne oldu kabuk kafalı? Merak etme, merak etme. <coughs> Merak etme, o burada ağzı yüzü kırılır. Öldü. Bu kadar basit. Paracıklar mı elinde? Oo, kalbim. Kalp geldi. Kalp kalp kalp. Teşekkürler teyze. Bak 4 kalbimiz. 4 canımız oldu diyelim arkadaşlar.
10 santim bu.
Şöyle yapayım, görebilirsiniz arkadaşlar.
10 santim.
Şimdi
O da 20 santim.
geçeceğiz şey için. Bitirmek için. Buraya ağaç
Bak abi bunlar bir altın.
ve altın değil para. Santimler.
Altın. Santim değil ki 10 lira ve 20 lira.
Arkadaşlar size en sıkıntı şeyi söyleyeceğim. Bakın şurada kuş yumurtası var ya falan filan. Bu kağıdı aldıktan sonra bunlar sonra taş oluyor. Sonra kazma alınca kıramıyoruz. Gidip puzzle'ı ya da falan puzzle'ı falan alamıyoruz arkadaşlar. O sıkıntı bize göre. Şimdi kazmamız olacak diye hatırlıyorum. Evet.
Geç bakalım. Aldık kitabımızı. Açalım. Ama açalım. Evet, biliyorum. Sen de tamamsın. Şimdi yeni bölümümüz açılacak. İşte burası görmüş olduğunuz gibi. Start dedik. 3-4 bölüm isterseniz yapabilirim. Chapter 2. İşte kazmamız. Elmastan bir kazma yapacağım. Çok küçük ya. Yok.
Abi.
Ha?
Ben yapayım.
Sen nasıl yapacaksın?
Bu çünkü çok kolay.
Elmas. Elmas dediğim mavi.
Abi.
Ha?
Abi.
Ne oldu?
Gri yapacaktın, gri.
Hayır, elmas kazma yapacağım diyorum ya.
Aa, elmas kazma. Minecraft'taki gibi.
Evet, Minecraft. Ve elmas. Birazcık kötü oldu ama olsun. Onunla da elmas kazma.
Kazma.
Kazma. Tamam. Hop. Hop, hop. Arkadaşlar bir kereki yaptığımda kazma tek atıyordu bildiğiniz. Tahtalara tek atıyordu, şu büyük tahtalara. Demek ki güçlülüğü önemliymiş. Bak tek attı. Ne tek atar? Tek attı. Hop. Seni kır. Git. Senin ne istediğini biliyorum. Sana kazmamı vereceğim. Tamam. Oo, yardım ederim tabii. Bize lazım olan bir şey var. Bakın arkadaşlar. Şurada gizli bir yer var. Şurada. Buraya indiniz. Ne yaptığımızı hatırlamıyorum. Ama galiba Asya şeyi alacağız. Hop. Ne kötü oldu.
Sen ölmüyorsun da. <coughs> Kitap açık. Boş. Sorry morning. O ve yukarıya gidiyoruz arkadaşlar. Şunu kır. Şunu da kır. Arkadaşlar size videomu izleyip şunu göstereceğim. Bakın benim adımı şurada var ya. 4 tane elmas isteyecek. Bir iksir yapıp tahtaya dönüştürmek için. Bakın birincisi burada. Size yönlendireyim. Yani yardım edeyim. Şuradan birindeydi. Evet. Bir tane de burada. Ve biliyorum bir tane de burada. Sana da yardım edeyim çünkü puzzle var burada. Puzzle, puzzle. Teşekkürler amcacığım benim. Canım amcam. Bakın bir adamı. Bunu almak için 4 tane elmas isteyecek. Bakın. Hepsini bulup iksir yapacak. Sonra taşları dökecek ve tahta olacak. Az çok biliyoruz kardeşim. Olmuyor ya, taş var. Taştan dolayı olmuyor ya. Tamam neyse. Size götüreyim taşları, ben biliyorum. Çünkü az önceki. Şu kalbi ben. Sonuncu da burada. Evet de burası. Hadi yap, ne yapayım. Bitti. Gel. Thank you. Sana da thank you. Ve şimdi tahtaya çevirecek arkadaşlar. İzleyin görün. Bu kadar basitmiş. Ben geçemiyorum. Ben alamıyor muyum? Ben checkpoint. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Sana bir zarar mı geldi? Öldün.
Sen kırıl. Senin adına Mahmut koydum. Mahmut öl. Sen de öl. Kırıl, kırıl. Kırıl. Kırıl, kırıl. Sen öl. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Sen kır. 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 Ah, ölüyorum. Ne oluyor ya? Ah. Lütfen kalpçik yaptı. Gel. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük. Gel. Öldüm. Gel küçük küçük gel. Gel. Gel küçük küçük gel. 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 Öldüm. Siz görürsünüz. Al, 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 al. Ve öldü kardeşim. Ve bir kalp daha kazandık. Burada 5 tane kalp. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. <coughs> Pardon. O. Aç, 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 aç. Yani arkadaşlar bu kadar basit yapma. Olmuş. Sen de yol aç. Ne? Ha, şurada bir kalp. Checkpoint'imiz daha. Tamam. Kırıl. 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 Ve aldık. Oynuyoruz bu oyunu kardeşim. O bir puzzle eksi. Neyse. Diğer bölümü de oynayacağız arkadaşlar. Burada artık son olsun ya. Çok oynadık. Burada bitir arkadaşlar.
Hadi buradan sonra yok. Devamında sonraki bölümde yaparız arkadaşlar. Şu anlık şanslısınız. Bir bölüm daha yapacağız. Ve kabloyu kazandık. Hop. Ben zaten biliyorum. Ama çoğunu bilmiyorum yani. O derece. <coughs> Pardon. Bak kılıcımız olsa şunu kıracağız da kılıcımız yok ya. Ve puzzle alacağız. Sen öldün. Kapıyı aç. Bunlar hazır. Hop, hop. Yaptı. Ya. Sen nasıl geçeceksin? Hatta. Sen engelliyorsun ya. Olsun. Gel. Gel kutu kutu gel. Sen de öl kutu kutu. Gel. İkisinden de kay. Sadece bir tane. Dur şöyle. Şöyle ol. Şöyle ol. Şöyle. Vallahi. Duvara delecek var. Ama ne var acaba? Sanki bir sesler duydum da neyse. <coughs> Hayır. Çüş. Ne yapıyor? Ya, osturdu. Ne kadar iyi. Osturmak iyi bir şey değil. Osturma. Osturursa midem bulanır. Gel gel. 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 Ta buraya. Şimdi ya. Hop.
Gel. Öldü arkadaşlar. Ne istiyorsun lan benden? Ben masum bir insanım. Al masumum ama sen de canımı götürdün yani. Canımı da senden alırım. Bu kadar basit. Dur dur. Aa, şey var. Du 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 du. Du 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 du. Şimdi oradaki duvar. Ay yo, yanlış. Ağaçta çözme. Ye. Şuradaki duvarı deler misin? Evet, buradaki. Doğru yere deldin. <coughs> Oo, puzzle. <coughs> Nereye gidiyor? Aa, şimdi diğerini kullanacak. Evet, burada da bir tane. Kuçu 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 kuçu. Aa, bulmacı. Tamam. Ama sen ölmedin canım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza 5000 like bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oo, harikayız be. Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz 5000 like. Yani 5000 like atın. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Hop.
Ulan hepsi bozuldu. Allah. Oldu. Kırmızı oldu. Böyle bozulmasın hepsi. Lan. Sen ışıklısın ya. Ama böylesin. Seni tamamlayacağız sonra bunu. Yoksa olmaz. Onunki de şey. Hop. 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 Ondan sonra hop. Hop. Dur. Ya. Oldu mu arkadaşlar? Oldu. Ne bozuldu bilmiyorum. Evet. Neyse ne işte. Hop. Kırmızı kırmızıyla bu kırmızı da sonra oldu. Oynuyoruz bu oyunu kardeşim. Tamam, o zaman çalıştır. Artık çalıştırabiliriz. Hop. Çalıştırdık. O baya iki can götürdü arkadaşlar. Şimdi çok yes oldu. Seni ayarladı. Sonra basabiliriz. Yok dön.